üç sene gibi kısa bir zamanda adlarını tüm dünyaya duyurma başarısı gösteren, Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in arasında soğuk rüzgar esiyor. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Daha geçtiğimiz ay aynı sete çıkan ve günün çoğunu beraber geçiren Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel, ne oldu da artık birbirlerini görmezden geliyorlar. Özellikle Kan Çiçekleri dizisi final yapar yapmaz hemen Selahaddin Eyyubi dizisi ile el sıkışan Barış Baktaş, sanki dizinin bitmesini en fazla isteyenlerden birisi gibi bir izlenim vermişti. Zaten dizinin sonlarına doğru ikili ödül törenlerine yalnız katılmaktaydı. Bunu ise Barış Bey'in eşi Gülüm Baktaş'ın kıskançlık yaptığı için böyle davrandıklarını iddia eden birçok insan bulunmaktaydı. Dizi bittikten sonra ise artık demek olar ki, Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel görüşmüyorlar. Hatta herkes Barış Baktaş'ın doğum gününde en azından Yağmur Yüksel'den tebrik mesajı beklese de Yağmur Hanım hiç oralı bile olmadı. İşte bu bardağı taşıran son damla oldu ve ikilinin kavga yaparak ayrıldığı neredeyse doğrulandı. Ayrıca Yağmur Yüksel yeni proje olan Kızgın Topraklar dizisi ile el sıkıştı ve yine Barış Bey tebrik mesajı atmadı. İkili arasında tam ne yaşandığı bilinmese de aralarının bozuk olduğu her hallerinden belli oluyor. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.